<laughs> Hayır. Yıldızların yerlerine yemin ederim ki <laughs> Bilirseniz Gerçekten bu büyük bir yemindir. İnnehu'l-Kur'anun kerimun fi kitabin maknunin la yemsuhu illa'l-mutahharun. Şüphesiz bu korunmuş bir kitapta bulunan değerli bir Kur'andır. Ona ancak temizlenenler dokunabilir. Enzilu mir rabbil alamin. O alemlerin rabbinden indirilmiştir. <laughs> Şimdi siz bu sözü mü küçümsüyorsunuz? Allah'ın verdiği rızka karşı şükrü onu yalanlamakla mı yerine getiriyorsunuz? <türklerimî> Hele can boğaza dayandığı zaman. <türklerim> o vakit siz bakar durursunuz. Biz ona sizden daha yakınız ama göremezsiniz. فَلَوْلَا اِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ Madem ki ceza görmeyecekmişsiniz. تَرْجِعُونَهَا اِنْ كُنْتُمْ Onu geri çevirsenize. Şayet iddianızda doğruysanız. Fakat ölen kişi Allah'a yakın olanlardansa. Ona rahatlık, güzel rızık ve naim cenneti vardır. min Yemin. Eğer o sağdakilerdense, Ey sağdaki, sana selam olsun. وَأَمَّا اِنْ كَانَ مِنَ الْمُكَذِّب۪ينَ yalanlayıcı sapıklardansa, فَنُزُلُوا <laughs> مِّنْ İşte ona da, kaynar sudan bir ziyafet vardır. <laughs> Ve sonu, cehenneme atılmaktır. <laughs> Şüphesiz ki bu, kesin gerçektir. azim. Öyleyse Ulu Rabb'inin adını tenzihle an. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. ma fis semawati vel ardı ve huvel azizul Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ı tesbih etmektedir. O azizdir, hakimdir. Lehu mülkü semavati vel ardı yuhyi ve yumit ve hu a'la kulli şey'in qadir Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. O diriltir, öldürür. O her şeye gücü yetendir. هو الاول والاخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم او إلكتر صندر ظاهر در باطندر او هر شيء هو الذي خلق السماوات والارض في سته ايام ثم استوى على العرش o, Gökleri ve yeri altı günde yaratan sonra arşın üzerine istiva edendir. ardı ve ma minha ve ma ve ma ma'akum kuntum bima Yere gireni ve ondan çıkanı gökten ineni ve oraya yükseleni bilir. Nerede olsanız o sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı görür. <laughs> Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Bütün işler

büyük mükafat vardır. <laughs> Peygamber sizi Rabbinize iman etmeye çağırdığı halde niçin Allah'a inanmıyorsunuz? Halbuki o sizden kesin söz de almıştı eğer inanırsanız. <laughs> Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için kuluna apaçık ayetler indiren O'dur.

göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Elbette içinizden, fetihten önce harcayan ve savaşanlar, daha sonra harcayıp savaşanlara eşit değildir. Ulaika a'zam dereceten min ellezina enfaku min ba'du ve qatalu ve kullu wa'adallahu husna Onların derecesi, sonradan infak eden ve savaşanlardan daha yüksektir. Bununla beraber Allah hepsine de en güzel olanı vaat etmiştir. Allah'ın yaptıklarınızdan haberi vardır. <laughs> Kim Allah'a güzel bir ödünç verecek olursa, Allah da onun karşılığını kat kat verir ve ayrıca onun çok değerli bir mükafatı da vardır. يَوْمَ تَرَى بين Mü'min erkeklerle mü'min kadınları, önlerinden ve sağlarından nurları aydınlatıp giderken gördüğün günde, بُشْرَاكُمُ الْيَوْمَ جَنَّاتٌ Bugün müjdeniz zemininden ırmaklar akan ve içlerinde ebedi kalacağınız cennetlerdir denilir. İşte büyük kurtuluş budur. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم Münafık erkeklerle münafık kadınların müminlere bizi bekleyin, nurunuzdan bir parça ışık alalım diyeceği günde kendilerine Arkanıza dönün de bir ışık arayın denilir. قِيلَ بَيْنَهُمْ الرَّحْمَةُ وَظَاهِرُهُ مِنْ قِبَلِهِ الْعَذَابِ Nihayet onların arasına içinde rahmet, dışında azap bulunan kapılı bir sur çekilir. <laughs> Münafıklar onlara biz sizinle beraber değil miydik diye seslenirler. <laughs> Derler ki Evet ama siz kendi başınızı belaya soktunuz. Fırsat beklediniz. Şüpheye düştünüz ve kuruntular sizi aldattı. O çok aldatan şeytan sizi Allah hakkında bile aldattı. Nihayet Allah'ın emri gelip çattı. Bugün <laughs> Bugün artık ne sizden ne de inkar edenlerden bedel kabul edilir. Varacağınız yer ateştir. Size yaraşan odur. Ne kötü bir dönüş yeridir.